Onda da güzel bir yerden bağlayalım, anlatayım onu da. ABD ve İsrail'den Güney Kıbrıs'a füze sistemleri. Evet, bunlar değil mi? Ses gidenler bunlar. Tamam. Amerika Birleşik Devletleri İncirlik üssünden ve İsrail'de aynı zamanda yine Güney Kıbrıs'a füze sistemleri gönderiyor. Yine uzun zamandan beri ben burada ne söylediysem aynısını tekrar ediyorum. Güney Kıbrıs'taki Rumlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne saldıracaklar. Yüzde kaç? %1 milyon. Yeni istihbarat değil. Üstelik yeni istihbarat değil. Kuzey Kıbrıs'ta bazı isimler halktan bunu saklamak için, iki, Kıbrıslar olsun, Kıbrıs'taki tüm Türkleri Türkiye'ye karşı kışkırtmak için faaliyet içerisinde. Kıbrıs'la ilgili bu bilgi, bu istihbarat zaten var. Geçtik. Ancak Kıbrıs'ın konumu itibariyle Türkiye'ye, dikkat bunu söyleyeceğim şeye, tek cephe olmayacağına göre kaç cepheden saldırılacağını siz düşünün. Güney Kıbrıs'a yapılan yığınağın sebebi şu. Türkiye ile İsrail'in savaşı mukadderdir. Aylardır anlatıyorum, senedir anlatıyorum. Türkiye ile İsrail savaşacak. Bundan kaçış yok. Saha Suriye Şam sahasıydı. Bundan kaçış yok. İsrail devlet politikası olarak etrafındaki ve hatta uzaktaki Singapur, Endonezya, Malezya arasında Singapur örneğini gittim Singapur'a ve size de anlattım. Bakın burada yüz milyonlarca Müslüman var. Bunların Malezya ile Endonezya'nın arasında Malezya'da şeriat var. Endonezya'da biliyorsunuz 200 milyondan fazla, dünyadaki en fazla Müslüman nüfus ülke olarak Endonezya'da, tam arasına Singapur. 4,5 milyonluk Singapur, İsrail ve İngiltere Commonwealth countries'dir orası da, oraya kurmuş. Orada bile Malezya ile Endonezya'yı İsrail buradan burayı kontrol etmeye çalışıyor. Neden? Aman diyor bunlar şeriat. Bunlardan diyor İsrail karşıtı yetiştirilir. Beni vurmaya kalkarlarsa diplerinden bunları vurabileyim. En azından kafaları karışsın. Bak Türkiye Cumhuriyeti. Burasıyla alakalı İsrail projeksiyonu şudur efendim. 100 sene önce biz bizim varlığımızı kabul edecek bir rejimi, Kemalizmi zaten biz burada kurduk. İkinci Abdülhamit'i devirdik. Vahdettin'e Mustafa Kemal çıkacak dedik. Vahdettin'i gönderdik. Mustafa Kemal'i çıkarttık. Heykelini İsrail'e diktik. Erbakan geldi. Onda Müslüm Gündüz'dü. Oydu buydu, onu da alaşağı ettik, devirdik. Şimdi Tayyip Erdoğan engelleyemiyoruz. Çok denedik. Gezi ile denedik, olmadı. Kemalistleri saldık üstlerine. 17-25'e denedik, olmadı. FETÖ'yü saldık üstlerine. MİT terörüyle denedik, olmadı. Hem FETÖ'yü hem KETÖ'yü de saldık üstlerine. Ne kadar itimiz köpeğimiz var saldık Türk milletinin üstüne. Her zamanki millet şunu söyledi. Üç kelime sayıyorum, ağzımı oku. Recep Tayyip Erdoğan. Öyle mi dedik, öyle. Amerika ile beraber itimize silah verdirdik FETÖ'ye. 15 Temmuz'da vurduk. Yine deviremedik bu Tayyip Erdoğan'ı. Bir de üstüne üstlük yanına Devlet Bahçeli'yi aldı. Yetmedi. Terörsüz Türkiye dediler. Tam biz PKK'yı köpek gibi kullanacaktık. Bu sefer PKK'yı da pasifize ettiler. Şimdi terörsüz Türkiye Ekim'de Meclis açılıyor. Son düzlük. Son düzlük. Artık İsrail olarak mecburen vurmak zorundayız. Tayyip gerçekten vatansever, Müslüman, özüne sadık, öyle affedersin puşt gibi erkekler, prenses erkekler değil. Öyle manifest gibi eskort kızlar, kadınlar değil. Vatan evladı gençler yetiştiriyor bu. Bu vatan evlatları bizim sonumuzu getirecek. O yüzden Tayyip'i bizim devirmemiz lazım. Bu onların planı. Allah planında galip gelecektir. Allah planında galip gelecektir. O yüzden hep söylüyorum. Allah Tayyip Erdoğan'ın korusun, desteklesin. Yoldaşı Devlet Bahçeli olmuştur. Allah korusun ve desteklesin. Öyle kalkıp da Abdullah Öcalan demek, terörsüz Türkiye demek öyle her baba yiğidin de harcı değildir. Bu Recep Tayyip Erdoğan'a, bu Devlet Bahçeli'ye yarışırdı ve yarıştı. Hala bunun halinde kafası karışık olanlar var. Yavaş yavaş kafaları yerine geliyordur herhalde. Yani İsrail Türkiye saldırığında onları evlatlarını İsrail'in üstüne saldırtmaya, yani orduya katıp mücahit yapmaya bile muktedir karakterde insanlar değiller. Ama hala o dilleri, çeneleri terörsüz Türkiye mi acaba falan filan demeye yetiyor. Rahat rahat bak ne kadar rahat oturuyorum bak. Nasıl rahat oturuyorum? Bir sene verdim. Benim bir sene aldılar. Benim askerlik o zaman 1,5 seneydi. Bir sene bir fiil PKK ile karşı çatıştım. Kaç tane mermi geçti bilmiyorum. Bak nasıl rahat oturuyorum. Yarın sabah çıksın. Kendi payıma zaten benim biliyorsunuz ya. Benim oğlum gitmesin, kaçsın. Amerika, İsrail fark etmez kim olursa olsun. Kaçsın. Sizin önünüzde oğlunu evlatlıktan reddetmeyen Fatih Tezcan da şerefsizdir. Başım kıçım ağrıyor. Nasıl? Ben bilemem. Özür dilerim. Gidecek. Bu vatanın evladıysa gidecek. Bu devlet ne diyorsa yapacak. Çünkü bu devlet ümmeti Muhammed'in tek umudu olarak kalmıştır. Görüyorsunuz işte herkes. Ümmetin halini görüyorsunuz. Bak ne halde. Türkiye'yi Gazze yapmaya çalışacak adamın anasını karısını unuttururuz ona. Onun yaşadığı ülkeyi cehenneme çeviririz. Ölüm diye yalvartırız onu. Türkiye'yi Gazze yapacaksınız size. İsrail Türkiye'yi Gazze yapacakmış ha. Onun planlamalarını yapıyorlarmış. Siz cebinizdeki telefona sahip çıkamıyorsunuz. Savunma Bakanınız maskara oldu dünyaya, müptezel ettik onu. Nükleer tesisinizi, koordinatlarınızı bizim isimsizlerimiz yayınlıyor daha. Ben sözüme sadığım. Kavgayı, savaşı ilk çıkartan ve nasıl çıkarttığıyla bakılmak suretiyle o avantajlıdır. Ama Türk'ün devlet geleneği. İlk biz vurmayız. O güçten kaynaklanır. İlk biz vurmayız. Bir de şöyle bir şey dönüyor sosyal medyada. İsrail Türkiye'yi vurduğu zaman içimizdeki hainler de vuracaklar bizi falan filan vesaire bilmem ne. Allah ben size bir şey söyleyeyim. İsrail Türkiye öyle bir manyaklık yaptığı anda İsrail'e bir dakika müsaade eder misin deyip 24 saate bakar. Açık net konuşuyorum, kusura bakmayın. Kim İsrail'le beraber yazıyorlar ya, bak FETÖ'cüler bir de şunu yapıyorlar. Onda çok uyanık olun. Yayını bitiriyorum. Onda çok uyanık olun. Son zamanlarda çok fazla görüyorum. Kendisi Kürtmüş gibi konuşan tipler. Geçen mesela bir tanesi İtalya'daymış, bir tanesi Avrupa'daymış. İkisi tespitli. Türkiye'deymiş gibi diyor ki İsrail saldırında diyor İsrail'in askeri olacağım ben diyor. Öyle diyor terörsüz Türkiye ile kaçmak yok diyor. Aynı o Hataylı vardı ya bir tane, neydi o? Barış Atay. Hatırlıyor musun Barış Atay'ın tweetini? Öyle emekli olup kaçmak yok, hesap vereceksiniz diye kin tweet'i atmıştı. Hatırlıyor musun onu? Aynısı. Aynısı. Atan FETÖ. Altta sizin hepinizin diye Kürtlere yazanların hepsi aynı hesap. O onu sarı kırmızı yeşil Kürt yazmış, aynı kişi. Aynı hesap. Aynı telefondan diyorum size. Aynı telefon.
Değiştiriyor alttan, oradan milleti gaza getirmek için. Milleti gaza getirmek için. Kürtler bakıyorlar, aa diyor Kürtlere küfür ediyor diyor. Anlıyor musunuz oyunu orada? Aa diyor Kürtlere diyor küfür ediyor diyor. Öyle bir anladın mı? Lan diyor bize diyor anamıza karımıza küfür ediyor. İsrail oluruz daha iyi diyor. Durduk yere ya. Durduk yere. Öbürü orada bakıyor ya diyor Kürt bunu yazmış diyor. Türk de diyor böyle yazıyor diyor. Doğru söylüyor ya diyor. İsrail olur mu lan diyor. Vatan haini diyor. Hadi bu sefer. Lan hainlik tek kişi bir tane şerefsiz. Karısını katalogdan seçme namussuz kahpe FETÖ'cüye. Bu oyunlara düşenler var. Düşmeyin arkadaşlar. Hemen bildir.